Yaptığı araştırmalar ve sayısal veri çalışmalarıyla adından söz ettiren Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili İbrahim Arslan, TÜİK'in iki bin yirmi iki sonu itibariyle nüfus sayımını açıkladığını söyledi.
altı Şubat tarihinde TÜİK iki bin yirmi iki sonu itibariyle Türkiye ve doğal olarak ona bağlı illerin, ilçelerin nüfuslarını açıkladı. E, Milletvekili Seçim Kanunu dördüncü maddesine göre de e, illerin çıkaracağı milletvekili sayıları e, kanunla belirleniyor.
Bir süredir bu verilerin üzerine çalıştığını belirten Arslan, kesin hesapları Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklayacağını fakat kendi çalışmasına göre Eskişehir'in altı milletvekili çıkaracağını ifade etti.
Ne yazık ki temsil açısından baktığımızda Eskişehir e, önceki yıl e, nüfus sayımlarında da bu sayıyı tespit etmiştik. iki bin yirmi iki sonu itibariyle de çıkaracağı milletvekili sayısı ne yazık ki altıda kaldı. yedi olamadık ya da yediyi koruyamadık.
Aynı zamanda uzun yıllardır C H P'de aktif siyaset yapan Arslan, partisinin Eskişehir'de üç milletvekili çıkarmasını beklediğini kaydetti.
Eskişehir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin üç milletvekili çıkaracağını bekliyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi iki, İYİ Parti'nin bir <clears throat> milletvekili çıkaracağını bekliyorum. Ama bu sayılar e, şu anda bir belirsizlik hakim. Çünkü iki tane e, ana eksende, e, daha doğrusu üç tane ittifak var. Biri Cumhur İttifakı, birisi Millet İttifakı, birisi de H D P ile birlikte Sol e, Sosyalist Bloğun güç birliğinden oluşan bir ittifak. İzleyen günlerde farklı ittifaklar da çıkabilir. E, Burada önemli olan ya da bu sayıları değiştirecek olan hangi siyasal partinin hangi siyasal partilerle ittifak yapacağı, e, Türkiye genelinde hangi illerde ortak liste ya da ayrı ayrı girileceği, e, bu hesaplamaların tamamında etkili olacaktır.
Arslan hesaplarına göre şu anda C H P'nin Eskişehir'de birinci parti olduğunu söyledi.
Biz, ben kendi adıma bu hesaplamayı yaptığımda e, Adalet ve Kalkınma Partisi, M H P, e, C H P ve İYİ Parti'nin ayrı ayrı gireceğini düşünerek e, hesaplıyoruz. Eğer ortak listeler gelişirse bu hem Cumhur İttifakı hem Millet İttifakı için geçerli. Örneğin M H P e, Adalet ve Kalkınma Partisi listelerinden girerse ya da İYİ Parti C H P ile birlikte ortak liste yaparsa bu hesapların tamamı yeniden yapılır, yeniden kartlar karılır. Ama şu anda kesin olan bir şeyi söylemem gerekirse Eskişehir iki iki bir. Üçüncü milletvekilliğini, arta kalan milletvekilliğini birinci olan parti alabilir. Cumhuriyet Halk Partisi şu anda benim hesaplarıma göre Eskişehir'de birinci parti görünüyor. Dolayısıyla da altı milletvekilliğine göre dağılımı bu şekilde gerçekleşmesi olası.
Öte yandan Arslan milletvekilliğinde nicelikten öte niteliğin de önemli olduğunun altını çizdi.
Eskişehir'in e, hani sayıca e, görece yediden altıya inmesi elbette temsil açısından bir eksiklik, e, üzüntü duyuyorum bundan. Ama bunun yanında kıymetli olan başka bir şey ise gönderilen temsilcilerin Eskişehir'i temsil etme nitelik e, ve becerisine sahip olması.
Eskişehir'in var olan sorunlarının çözümünde Ankara başta olmak üzere diğer kurum ve kuruluşlar nezdinde etkili olması. E, oysa baktığımızda son dönemde evet Eskişehir bakan da çıkardı. Ama dönüp baktığımızda sevgili bakanımızın Eskişehir'de yapılan kültürel etkinliklere dahi katılmadığına tanık olduk. O nedenle bir bütünleşik yapı içerisinde niceliğin yanında niteliğin de öne çıkması kuşkusuz çok önemli. Eskişehir'in bir an önce silkinmesi gerekiyor. Yoksa çok temel değerlerimizi ne yazık ki birer birer kaybediyoruz.